Ladies, my ladies, you welcome my country. This is Kemal Shop. This is çanta. Ee, bag. This is bag. Anatolian bag. Ee, this bag have is Anatolian motifs. Anatolian motifs. Yeah? You see? Yeah. Anatolian motifs. And very cheap for you.
No, I don't like it. Thank you.
Go, maybe we will find much better, yeah?
Yeah.
Thank you so much.
Durun. Durun durun. This bag on dolar yahu. on dolar. on dolar yahu, on dolar. Sudan ucuz. Very cheap. This. Mesude Hanım. Bugün bereketli gününüzdesiniz galiba. Bütün lifleri satabildiniz mi?
Sattım çok şükür.
E ben size bir yorgunluk çayı ikram edeyim o zaman, buyurun.
Yok, gelmeyeyim ben.
Aa, vallahi bırakmam seni. Darılırım. Böyle istem dışı da olsa sen dedim ama umarım rahatsız etmemişimdir.
Yani yok tabii de.
E buyur o zaman. Vallahi bak çayları kendi elimle demledim. Kek de yaptım.
Gerçekten mi?
Bakkaldan aldım canım.
İlahi Kemal Bey.
Gül sen gül. Artık bir kek yapanın bile yok demezsin. E buyur. Baş başa birer yorgunluk çayı içelim canım.
Size de zahmet oldu Kemal Bey. Ben kendim gelirdim.
Aa, hani bana artık Kemal diyecektin? Aşk olsun Mesude.
Tamam tamam.
Olsun mu?
Ne olsun?
Aşk.
Anne bırak onu. Anne bırak onu, zehirli o, ne olur bırak.
Bakma öyle kızıma. Bakma!
Eylül tamam ağlama artık. Ya bak doktor her şey normal dedi.
Doktor kesin bir şey demedi. Durumu da iyi demedi. Sadece normal dedi.
Ya ama işte bir problem yokmuş. Bak ben sana söz veriyorum. Gerçekten annen iyileşecek. Söz.
Ya ben hala inanamıyorum ya. Emine teyze böyle bir şey niye yapmış ki?
Çünkü Nazan Hanım gitmiş demiş ki Gökhan'ın katili Kemal. Emine teyze de onu bıçaklayacakken işte olan olmuş.
Ya annesi kendini siper etmiş ya.
O sapık için mi?
Evet.
Kim? Üvey babası mı? Tamam, sormuyorum bir şey. Peki bütün bu olanların Nazan teyzeyle alakası ne?
Ya oğlum kendi suçunu örtmek için başkasına iftira atmış işte.
Sen anlamadın tabii. Yani kısacası Gökhan'ın katili Nazan Hanım.
Ne? Yavaş gelin kızım biraz, ne diyorsunuz siz?
Bizim de başımız döndü ama gerçekler bunlar sevgili. Sabah zaten polis tutukladı Nazan'ı.
Serkan'la Defne nerede şimdi? Ben bir onları arayayım.
Dur arama arama. Sen en iyisi git onların yanına. Yani şu an senin arkadaşlığına ihtiyacı olabilir sevgili.
Doğru söylüyorsun. Eylül. Tekrar geçmiş olsun. Bir şeye ihtiyacınız olursa arayın beni, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Kanka üzülme, geçecek.